Mevlana'ya gönül verenler Vuslat Haftası'nda akın akın Konya'ya geliyor. Yerli ve yabancı turistler Pir'in huzurunda dua ediyor. Hazreti Mevlana'nın 749. Vuslat Yıldönümü etkinlikleri dünyanın dört bir tarafından gönül dostlarını Konya'da buluşturuyor. Mevlana Türbesi yılın en yoğun günlerini yaşıyor.
Ben İzmir'den geliyorum.
İstanbul, Silivri ve Çorlu'dan geldik biz.
We are a group from Palestine.
From Iran.
İstanbul'dan geliyoruz.
Osmaniye'den geliyorum.
Kocaeli Karamürsel.
Öğrencilerimizi Isparta'dan getirdik Konya'yı görsünler diye.
Evet, ilk defa geliyorum. Güzel, farklı.
Duygulandık, baktık.
Önemli bir anlamı var. Gayet mükemmeldi yani.
Özellikle burası için geldik.
Yıllardır geliyoruz. Her sene Şeb-i Arus zamanı biz Konya'dayız.
Görmek istediğim Konya nihayet bu sezonda kısmet oldu.
20 yıldır gelmek istiyorum. 20 yıldır nasip olmadı. İlk defa geldim.
Mevleviler çok hoşumuza gitti. Belliyoruz şimdi yavaş yavaş. Buğuları belledik. Çok güzel.
Herhalde her sene geliriz artık. Çok duygulandım. Acayip bir şekilde hislendim ve ağlayarak gözyaşlarıyla gezdim.
Konya'ya ilk defa geldik. Ya merak ediyoruz tabii ki doğal olarak Konya'mızı. Kültür şehrimiz Mevlana'yı ve onun öğretilerini.
Ya buralar çok güzel aslında, böyle Hazreti Mevlana'nın yaşadığı yer.
Senelerdir istediğimiz bir şeydi ama bugüne kısmet oldu. Çok duygulandım. Böyle uzun zamandır görmek istiyordum.
Yurt dışından gelen misafirlerin büyük çoğunluğunu İranlılar oluşturuyor. Uzak Doğu ülkelerinden de ilgi yoğun.
Selam, ben İrani هستم.
Because of ceremony of Mevlana.
Hollanda'dan Mevlana için geldim. Şebi Aruz'u biliyorum. Mevlana'nın öldüğü ve Allah'ın huzuruna çıktığı gece. İnananlar onun düğün gecesi olarak nitelendiriyor. Ayrıca Konya'nın insanları çok hoş, şakacı, yardımsever ve kibar.
Mevlana Celaleddin Rumi için Filistin'den geldim. Benim ilk ziyaretim değil ama beraber geldiğim grubun ilk ziyareti. Konya çok güzel ve huzurlu. Singapur'dan gelme sebebimiz Konya'nın yöresel yemeklerini tanımak. Konya'yı seviyorum. İnsanları kibar ve yardımsever.
Konya'yı gerçekten çok sevdim. Buraya tatil için Singapur'dan geldik. İnsanlar çok yardımsever ve hoşlar.
We like Konya so much.
Dillerde, gönüllerde vuslat hüznü. Anma etkinlikleri 17 Aralık'a kadar devam edecek.